Selamlar YouTube izleyicilerim. Bu videoda geliştirici seçeneklerini açmayı ve animasyonları kapatmayı göstereceğim. Hadi başlayalım. Ayarları açıyoruz ve buradan telefon hakkındaya tıklıyoruz. M I U I sürümü yazısına en az beş kere tıklayalım. Artık geliştiricisiniz yazısı çıktı. Geri geldik. Kaydırdık ve ek ayarlar seçeneğini seçtik. Aşağı kaydırdık ve geliştirici seçenekleri burada var. Buna bastık. Animasyonlar seçeneğini buluyoruz buradan. Animasyonları azaltmak daha hızlı telefon kullanımına yardımcı olur. Bunları bir x'ten sıfır beş x'e aldım. Ben genelde böyle kullanıyorum. Size de tavsiye ederim. Geliştirici seçeneklerini geri kapatmamamız lazım. Eğer kapatırsanız bütün ayarlar sıfırlanır. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.